Türkiye'nin önünü açan, aydınlatan Genel Başkanımız geliyor. Hoş geldiniz ilçemize Sayın Genel Başkanım.
Şimdi Tolga Başkan'la beraber Küçükçekmece'ye ayağa kaldıracaklar. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanımız Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Her koldan muhalif olmanın bedelinin ödetildiği bir ortam var. Burada muhalif olduğunuz takdirde renginizin çok bir önemi yok. İster siyah olun, ister kırmızı olun, ister beyaz olun, bir bedel ödetiyorlar size. Dolayısıyla bu aslında hukukun, adaletin ve demokrasinin askıya alındığı bir süreç. Bu son süreçlere herkes bir isim takıyor. Açılım diyen var, terörsüz Türkiye diyen var, başka şeyler diyen var. Ben sürece pardon süreci diyorum. Niye? Bütün bu sürecin sonunda kime bir bedel ödetiliyorsa yani başka bir cümle kuramadan şunu diyecekler: pardon, biz yanlış yaptık. Gidiyoruz, kapılar kilitlenmiş. Niye efendim? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın resmi varmış da önü Atatürk ve Türk bayraklarıyla <coughs> kapatılmış, resim arkada kalmış. Şimdi en başta şunu sorduk. Dedi ki ya burası Bağımsız Türkiye Partisi'nin il kongresi.
Evet.
Burada bir başka partinin genel başkanı resminin ne işi var? Yani benim resmim Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kongresinde olabilir mi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongresinde olabilir mi? Veya onların birinin benim kongremde neden resmi olsun? Bu onu beğenmekle, beğenmemekle, sevmekle, sevmemekle ilgili bir durum değil. Gayet demokratik bir durum. Ama Türkiye'de bu şunun ispatı: demokrasi askıya alınmıştır ve suç işlendi. Karaman'da suç işlendi. Nasıl suç işlendi? Bir siyasi partinin faaliyetini engelleme suçu anayasal bir suç. Yukarıdan talimat var denilerek aşağıdaki kişi kanunsuz emri yerine getiriyor. Şimdi bu kadar milletin iradesinin, toplumun beklentilerinin karşılığında yukarıdan talimatlar geçerliyse bu ülke çok kötü bir yere gidiyor demektir. Türkiye'de adalet zemininde bütün siyasiler birleşmek durumundadır. Aksi halde elimizden gidecek olan şey başka bir şekilde, yani bir parayla, bir çalışmayla, bir herhangi bir şeyle elde edebileceğimiz bir şey değil.
Sizleri de beğeniyoruz, takip ediyoruz. Elinize emeğinize sağlık. Rahmetli babanızı da çok takip ederdik. Türkiye için ihtiyaç olan partilerden bir tanesi Bağımsız Türkiye Partisi. İnşallah hep birlikte, hep el birliğiyle Türkiye'yi refaha kavuşturacak politikaları getireceğiz. Hem genel için hem yerel için. Biz her zaman işbirliğine, birlikte olmaya da açığız. Sizi de ufku geniş, geleceği parlak bir genel başkan olarak görüyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin ilçenizi de. Tebrik ediyoruz şimdiden. Sağ olun.
Bize de rozet takalım.
Abi hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Ben eski Çözüm Partisi'nin kurucu başkanıyım.
Çok memnun oldum.
Şu tarafa da geçersen yine abi. Teşekkür ederim.
Sadece eleştiren, muhalefet eden bir parti değiliz. Aynı zamanda çözümleri sunan bir partiyiz. O yüzden yerel birimlerde, yerel yönetimlerde de her zaman mevcut yerel yönetime fikirlerimize, projelerimize de destek olmaya hazırız.
Türkiye seninle gurur duyuyor. Türkiye seninle gurur duyuyor.